At. Madara Olduk'u izleyeyim o zaman.
Hemen atıyorum abi.
Şu polis olayını en sona bırakalım ya da ya. Dur.
Geldi abi.
Yürü git amına koyayım ya.
Korkunç olan önce yapsaydık.
Sövme lan.
Yok bedava bedava konuşuyorsun.
Gece geriliyoruz.
Yok bir gergin de değildi ya. Hadi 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 hadi. Madara olduk dört yüz altmış bir.
Trabzon'a selam.
Eyvallah kardeşim, aleykümselam.
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Örümcek geldikten sonra bir daha Rafa Silva Mertens yiyemezdim.
<laughs>
Özlemişim ya böyle şeyler. Ne oluyor lan?
Yayın mı kötü?
Yo.
My name is Ataberk Doğan.
Ha, güzel.
<laughs> Lan Ataberk.
<laughs>
Çok tatlı adam Ataberk. Yemin ediyorum.
Kral adam.
Bak. Gerçekten doğal hareket eden nadir tiplerden. Yani Evet evet doğal.
Çok samimi ya.
Gerçek hayatta da öyle bir tip. Ya bizim onunla en son karşılaşmamızda büyük ihtimal olayların içindeydik. Büyük kavgalar mavgalar falan bir şeyler dönmüştü. Ama yani neyse internette görürüz, gerçekte de öyle bir tip ya. Severim Ataberk'i.
Minnak, Sana doğum günün kutlu olsun.
Ah lan.
Yürü git amına koyayım ya.
Bir de benim kediye bak ya.
Bir sikimden anladığın yok.
Bu da senin hediyen.
Bedava bedava konuşuyorsun.
Lan almış.
Hediyene bakacak mısın? Bak bu he- senin hediyen. Evet, evet, evet bu senin hediyen.
<laughs> O ne lan?
Ne oluyor oğlum?
Niye bir anda Amerika'yı kötüledik biz?
Kardeşim Singapur zaten
Anlamadım.
geldi.
Singapur'da Singapur'da şey muhabbeti var bu arada harbiden. Sakız çiğnemek bir sokakta yasaktı. Yere tükürmek direkt cezalık. Sakız çiğnemek de galiba yasak. Bilmiyorum, ona benzerim. Sakızı yere atmak mı?
Çok doğru bir karar bence öyleyse.
Galiba sakızı yere atmak. Tam bilmiyorum. Bizim, bizim çocuklar söylüyordu orada. Biliyorsun biz Singapur'da dünya dördüncüsü olduk. Hatırlatırım. Oradan Jakarta'ya indiğinde birinciliğimiz var.
Abi videonun sesini bir kısabiliriz.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Olsun olsun. Vallahi görmek istediğim yerler ha.
Videoda reklam var abi.
Ne reklamı?
<laughs> Sağ tarafa bak.
Abicim yapsın adam reklam. Ne yapacağız yani? Biz de pin, no, pin
Kazanmasın mı kardeşim?
Abi, biz sadece moruz abi.
de bir, Sevdiğimiz bir kardeşimizdir ama tabii ki kalite istersek uygunluk anında, hizmet sınırsız yedi yirmi dört her şey istiyor pin yani.
Kasadaki altınlarını aldı.
Onu söyleme.
Özür diliyorum. Peki eşyalarını aldı.
Ya oğlum.
Tamam peki.
Abi hemen hemen.
Yapmayın şunu.
Abi senin trash de kötüydü ya. Bak şu gece sonu bakın şunu bir bir ayıkmamız gerekiyor. Bak sekiz dokuz saatlik bir yayın yapıyorum. Ya bu iki üç gündür böyle ilerliyor, tamam mı? Ben bunu bir toparlamaya çalışıyorum ama ben gece sonu sizlerle rahatım diye dümenden oynadım. Ya dokuz saattir yayındayım artık. Benim gözler kaçmış. Thresh'in hookları tabii ki bir Fizan'a bir Paris'e gidecek. Bunu böyle gelip daha sonra söylesem ben oynamam bir daha LoL. Harbi çok kötüydüm bu arada oyunu ya. İnanılmaz kötüydüm yani. Allah'tan bizim çocuklar kelledi. Ersin
Siz o gün ne olmuş abi? Boğuç atmışsınız resmen.
Anasını satayım.
Bir ekiple.
Ghostlarla, Ghostlarla boyu çattık. Böyle saçmalık var ya. Hani kimse de o Nati bak bak Batuhan Akif Kalf adamsın. Kimse de o Nautilus'ta attığım hookları sorgulamıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
İyi beğendim.
Lan piksel milyonlar kısa adamı çekip yanıma getiriyordum. Chat'i açtım. Chat dondu burada. Ne oldu? Bunu kapatıp açmam mı lazım? Düzelecek mi?
Nereye açtın?
Oradaki chat linkine tıkladım. Dondu.
Bekle, bekle, bekle.
Dünkü chatten bahsediyor galiba. Ne oldu abi? Abi LoL çok iyiydi. Abi Mahsun izle. O takıldı. Bizim izleyicide bot var arkadaşlar. İzle ilerlemiyor chat. Evet böyle kaldık şu an.
Bir dakika. şu an geldi mi?
Hop, hop. Başı geldi kanka şu an.
Düzelmedi mi?
Hayır. Niye böyle chat kaldı?
Bekle.
Ya kapat amına koyayım ya.
<laughs>
Nasıl yani ya? Ee, linki tazeler misin abi hemen?
Linki tazele.
Yani belleğini
Geçerli sayfanın ön yenile dedim. O mudur? Yok. Ha sen linki mi değiştirdin? Direkt olabilir.
Evet.
Şöyle videolar izlerken chat yanda kalsın diye dedik. Evet linki tazeleyince de hiçbir sikim olduğu yok kanka. Ben bunu kaldırayım. Bir daha ekle yapayım. Ne dedin o işe?
Mantıklı.
Chat yazalım.
Sahibi yok.
Şuraya da şunu şöyle koyalım. Evet. Aha geldi. Geldiler abi geldiler.
Okey.
Abi. Geldiler abi. Abi şöyle kalsın. Okey.
Bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim.
Arkadaşlar işe bir geliyorlar bir gelmiyorlar. Vallahi bu meslekten bıktım ha. Bir gün geliyorlar bir...
Abi dediğim gibi altı yüz, beş yüz, beş yüz, dört yüz elli, dört yüz elli. Sana nasıl bir şey yapayım? Karıştırabilirim istiyorsan, misafirliğe gideceksen. Nasıl bir şey yapayım?
Ben vazgeçtim kardeşim. Fiyatlar çok fuhuş.
Abi fahiş olmasın.
Boş.
O yüksek fiyatlara da siz direkt sikiyor.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
O ne lan? Bende süspansiyon var.
Sakallıyım dedin.
Yok yanlış yaptım.
ya Aylardır bana yalan söylediğine inanamıyorum.
Yanlış anladınız, ben ekran ben,
Yani kusura bakma ama ben hoş bir adamla buluşmayı bekler.
Geliyorum dedim. Nasıl dedim? Geliyorum dedim oğlum, hani bir şey konuşmamıza gerek yok.
Aha.
Şanslar.
Aynısı bak şu an yatıyor biliyor musun Barış abi?
Barış'a bak.
Aynısı.
Bunun sarısı işte.
Ailemi katlettiler, rehin aldılar. Anlatabiliyor muyum? Yani üzerimde bir patlayıcı var yani. Ben senin kafana çok giremiyorum.
Barış abi telefonu dinlerken.
Niye böyle bir şey
Dik oturmak iyi.
O ne lan?
O ne oğlum?
Ama bu adam hep böyle ya.
Durma dur.
Midem kalktı.
Bak ya.
Aha.
Bir şeydir. Çok ya.
Neyse bak sinirleniyordum, tatlı oldum.
Lan bu ne lan?
Bu var ya biz çevirme yapacağız.
Ya oğlum.
Sen çok barbar bir adamsın. Rafa Silva.
Mertens mi geliyor? En-Nesyri geldi.
Bu En-Nesyri böyle oynamadan devam ederse sıkıntı çıkartacak bize, ben size söyleyeyim.
Anlık kuyudan çıktı.
Yanına yoğurt bir de.
<laughs> Bak bu, bu, bu beni tribe sokuyor.
Ama ben de battı çoktan masal gibi geldim. Bu halim çözülmez bin defa dayansam şöyle bir baksan.
Ben şarkı söyleyince böyle mi oluyor acaba?
Kayınbabama yemek götürüp geliyor. Ben mi kayınbabama yemek
Abi abi araba yanıyor abi. Abi koş. Abi duman çıkıyor.
Allah belanı.
Editler facia olmuş.
Merhaba Jason, beni hatırladın mı? Ben senin okul partisine birlikte gitmeyi reddettiğin kızım, adım Jessica.
Ya biblo gibi duruyordu
Ve garip bir şekilde hala senden hoşlanıyorum. Bu videoyu izliyorsan her şey için çok geç olmuş olabilir. Yerinde olsam eve gittiğimde ilk önce annemin kafasının yerinde olup olmadığını...
Oğlum ne, on üç yaş çakal mı bu?
Benziyor galiba.
Prime, Prime açmamış çakalım.
Beni falan da var.
Oha.
What the
Ne ya?
Teyze. Ne bu film gecesi mi? Ya oradan çekmez.
Ah!
Neden?
What the... Yapma kralım.
Tam şuradan Kur'an okundu okundu.
Parma kanka.
Okundu oğlum okundu. Ben kork. Ben iki dakika bekleyeceğim. Okundu oğlum. Bir ezan okunuyormuş Emre Baba. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bekle. Okundu okundu Cengiz. Ben bekleyeyim.
Ananı, bir şey olmaz ama ya.
Senin tepini bir açın.
Önemli olan niyet abi.
Okundu okundu.
De yani.
Bak sıfatlara bak abi sıfatlara.
Sağır mısın sen?
Abi niyet de.
Has.
Kaç geçiyor şu an?
Oğlum soldaki eleman doydu anasını satayım lan.
Dur dur bak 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 suratlara bak suratlara.
Allah'ım sen
Bir şey ol bir şey olmaz ama ya. Bir şey olmaması gerekiyor.
Yani-
Önemli olan niyet abi ya.
Harbi soldaki çocuk sahur sahuru da yaptı ya.
Ya yüzde elli
Sahuru da yaptı harbi oğlum soldaki.
Burada nasıl bir kim acaba bunu başlatan kişiye girer bu ihale.
Soldaki işte abi o kadar iştahlıydı ki millet dayanamadı beklemeye.
Ona kim beyit attı?
Adamlar baş, harbiden baştan tutuyorlar adamlar. yüzde yirmi beş keser diye.
Sağdaki büyük bekledi ama ya. What the fuck moment var diyorum.
Gerçekten.
Yalın ayak dikenlere, taşlara basa basa.
Hadi yatın hadi bak. Saat kaç oldu hadi.
O ne?
O ne oğlum?
O ne? O ne?
Oğlum bu ne bu?
Buna gidip diyeceksin biliyor musun?
Ozonumu delecek ya
Abi en, en uçtakini almak istiyorum diyeceksin ha.
Çoktur kanka.
Ya şu kendinizi geliştirme işini bırakın ve şu sosyal medyadaki videoları öğrenin hemen hızlıca.
Diyecek en üstteki almak
Yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak taklidini yaptım, attım. Hiçbiriniz anlamamışsınız.
Vay. Mıdır? Ah.
Hayır.
See the stocking? You could have thought of any card.
Bir şey çıkarsa vururum.
With any luck.
Bakmayacağım.
Piç.
Oruçluyken su içip üzerine duble İskender yerseniz orucunuzun bozulacağını biliyor muydunuz?
Allah
Çünkü yemek yemek orucu bozar. Bilgilenmesini istediğin arkadaşına gönder.
Ne anlattın abi?
Afiyet olsun.
Beni zorlar. Beni bu ben benim buraya kadar baba. Kotam doldu.
Ne, ne saçma bir video.
Ortadaki
Oğlum bu ne oluyor?
Seni çok seviyorum lan! Orospu çocuğu!
Nerede ya?
You drop this.
Biz Oğuz Biz.
Büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya. Sol beke sağ bek koymuş lavuk.
Anlattım mesela.
Ne oldu lan?
Nasıl yani?
İşler.
Oğlum ayıp lan.
Sofraya kur diyorum, TikTok peşindesin. Çocuğa bak diyorum, ben yiyeceğim. Bak ben genç bak hele.
Hani bunların mevzusu ne oldu?
Onlar
Biri diyor ayrılacağım, biri diyor ayrılmayacağım.
Yok, yok.
diyor-
Engin Polat açıklama yaptı. Şey diyor, psikolojisi bozuk diyor, aldırmayın diyor. Bütün Instagram hikayeleri silmiş Dilan Polat'ın. Telefonu elinden almış.
Ben diyor uyuşturucu hayatımda hiç görmedim, etmedim. Kokusunu bilmem, şeklini bilmem diyor. Kardeşi ondan daha önce ben hatırlıyorum. Kafayı yemiş. Hem şeyi bir de veririm, hem onu da içerim, hem götten de falan diyor. O onun öz kardeş değiller mi bunlar? Bu nasıl olabiliyor? Bunlar teşkilat mı kardeşim bunlar? Ne?
Kardeşi başını yakmış gibi bir yorumum var. Emin de değilim ama.
Artı
Evet, Dilan Polat'ı seven çok var T R'de. Ben anlamıyorum.
Bu arada abi şu abi çabuk geçebilir miyiz ya? Burnu benim burnuma benziyor da.
Aldı.
Söyleme.
Oğlum benziyor lan bu arada cidden.
Hızlı geçebilir miyiz? O yüzden tribe girdim. Kendime bakıyormuşum gibi hissediyorum şu an.
Oha.
Yani makara makara için mi seviyorlar diyorsunuz? Makara mı yani bu? Neyse.
Bizim öptüğümüz kurbağa prensese dönüşüyor ama yine canı sinek istiyor. Voila.
Harbi biz bunu nasıl yapıyorduk ya?
Oğlum evet lan.
<laughs>
Ne oldu? Vuruldu mu? Ali! Şey, Ali! Bir şey oldu dedi.
Selamun hello.
Bu çok iyi ya.
Bir şey ısmarlayayım, çay kahve.
Ramazan.
Ramazan kim?
Recep.
Şaban.
Onlara da mı çay ısmarlayayım?
Bu şarkı çok iyi.
Uy.
Bu ne?
Ne oldu? Kılıç mı gitti?
Adamın gol attığı bir tane edit koysaydık o zaman bari.
Bu edit pek izlemedin demem ya hayatımda. Yeni mi lan bu acaba?
Yeni değildir ya.
Eski de olsa respect bu arada ya.
Her türlü respect oğlum.
Ya toplanmış ya. Eski bu.
Hatırlıyorum çünkü böyle bir şey geçmiş.
Şeyi hatırlıyorsunuz mu? Tadic'in yaptığını.
Ben hatırlamıyorum.
Ne yaptı?
En-Nesyri orucunu açsın diye topu dışarı mı atmıştı onu mu diyorsun?
Hayır lan, şey oruç açtı ya. Bizden kim? Hollanda Ligi'nde bizden Türk ha Orkun Orkun Hollanda Ligi'nde şey açmıştı. Oruç açmıştı da ondan sonra o şeyi yapmıştı.
Ha, tamam, e, hatırladım. Ben hatırladım.
Tamam sakin chat sakin.
Hatırlamıyorum.
Arkadaki çocuğuyla aşık galiba lan, nasıl bakıyor?
Oğlum ne güzel bakıyor lan.
Aa, ne oldu lan?
Lan ne mutlu Tipe bak.
Tipe bak.
Evden çıktığında öyle bir güvenli ki bize bir şey olmaz.
Yaşadık ya.
Ah lan bu Messi Ronaldo da geçiyor.
Galibiyet Edip abiye armağan olsun.
Geçti hatta.
Nurlar içinde uyusun.
Aa bu adam vefat etti ya.
Mekanı cennet olsun.
O Seven ya.
yüzüncü yıl şampiyonluğumda son maçta İzmir'e, yani Trabzon maçıyla şampiyonluğu e, elde etmiştik. O maç da İzmir'deydi. Sevgili Selçuk abiyle Selçuk Yöntem'le beraber otelde ziyaretime gelmişlerdi. Çok e, değerli birisi, değerli bir sanatçı. Büyük insan, güzel insan. Ailesine sabırlar diliyorum. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Mübarek verdi de.
Mekanı cennet olsun.
E, Kaybettik. Kaybettik. Dediğim gibi Işıklar içinde uyusun.
Bu formayı hediye mi etmiştin abi?
Evet, o formayı kendine e, hediye etmiştim. Gerçekten ülkemiz için büyük, çok önemli, değerli bir sanatçı. E, arkada kalanlara da Allah'tan sabır diliyorum.
Aynen. E, gerçekten çok büyük eserler, izler bıraktı.
Gamze dedi, ben şehit düşeceğime eminim dedi. Hissediyorum dedi. Biz birlikte büyümüşüz. Ben de sana çok aşığım. Ben yani evleneceksem dünya hayatıyla gene seninle olmak isterim. Ahiret hayatıyla da seninle olmak isterim.
İkimize bir mutlu son yazdım sonra. O evde seninle birlikte oturduk. Sustuk. Yanımda durdun sessizce. Burası sondu. Başka bir yaşamdı. Sadece biz vardık. Başka bir yaşamda başka bir mutlu son. Biz bunu hak etmiştik.
Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a.
Fena adamlar var.
Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Harbi Allah rahmet eylesin ya.
Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.